Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuç salatası ile karşınıza geliyorum. Havuçlarımı yuvarlak yuvarlak şöyle dilimledim. Biraz haşlayacağım. Birazdan tekrar buluşalım. Havuçlarımızı haşladıktan sonra kasemize aldık. Şurada ince kıyılmış maydanozlarımız var. üç tane yeşil soğanımız var. Yarım limon, zeytinyağımız var, tuz ve nar eşkimiz var. Hemen başlayalım. Öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Zeytinyağımızın içine tuzumuzu ekleyelim. Yarım limonumuzu ekleyelim. Ve nar eşkimizi ekleyelim. üç yemek kaşığı kadar nar eşkisi ekleyeceğiz. Sosumuzu iyice karıştıralım. Sosumuz oldu. Salata ve çok da lezzetli. Maydanozlarımızı ekleyelim. Ve soğanlarımız. Sosumuzu karıştıralım. Soğanımızı alalım. Ve üzerine kırılmış ceviz ekleyelim. Salatamız tamamlandı. Deneyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, benimle kalın.